Sen var ya sen değişeceğim diye uğraşıyorsun. Aklından bir plan yapıyorsun, bir program yapıyorsun, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsun, ilişkide işte aynı döngüden çıkmaya çalışıyorsun. Bir şekilde çabalıyorsun, çabalıyorsun sevgili dostum ama bir türlü çıkamıyorsun. Neden biliyor musun? Bilmek değişim için kendi başına yeterli değil. Eyleyebilmek için, davranışa dönüştürebilmek için sevgili dostum, sinir sistemini uyarısını değiştirmen gerekiyor. Yani bir değişim beyinde başlıyor sevgili dostum. Beyninin nasıl dalgalandığını, nasıl frekansta olduğunu bilmiyorsun çünkü. Buna biz bilinç dışı diyoruz. Freud'un da söylediği gibi repetition compulsion, kendini tekrarlama zorlantısı içinde bulunuyorsun. Bu yüzden benzer kişileri, benzer döngüleri yaşıyorsun ve her seferinde aynı şekilde duvara tosluyorsun. Çünkü beynin nörobiyolojik olarak tanıdık olanı yaşamaya yatkın. Tanıdık olan, bildik olan güvenli. Yeni bir şey, değişmek yeni bir şey sevgili dostum. Beynin için kabul edilemez, riskli. Değişim için bu yüzden o riski beynine öğretmen gerekiyor. Yani bir sigaradan kurtulmak isterken sigaranın sana verdiği nörobiyolojik etkiyi sen başka bir şeyle tamamlaman gerekiyor. Beynini uyaran o dopamini başka bir davranışla, başka bir eylemle tamamlaman gerekiyor. Beynin değişime direnir. Çünkü bildiğim cehennem, bilmediğim cennetten iyidir der. Yeni bir nörolojik yolak oluşturman gerekiyor. Beynin elastik, değişirsin. Ama ve lakin değişimi eylem içinde, eyleyerek, duygulanımla birlikte yaşarsan değişebilirsin sevgili dostum. Bu yüzden beynindeki alışkanlıklarının, beynindeki yansımalarını fark etmeli, görmeli ve yeni bir ilişki örüntüsü içinde değişmelisin. Bu ilişki örüntüsü de terapötik ilişkidir sevgili dostum. İster bireysel, ister grup terapilerinde zihnindeki değişimi beynindeki değişime aktarabilirsin. Zihnin değişirken bedenin de değişir, nörolojin de değişir, beynin de değişir. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal.